Diyelim ki bizim Wi-Fi'miz yok ve diyelim ki burada da eşik var. Aslında bende eşik yok. Benim evimde bu odayı haritayla süpürebilir. Ama şimdi size göstermek için bu şekilde başlatacağım. Yani Wi-Fi yokmuş gibi başlatacağım. Wi-Fi'si çalıştırma, makineyi getirip buraya bıraktınız. İki ışık birden yanıyor. Buraya basıyorsunuz. Kendi etrafında dönerek etrafı tanıyor. Sonra odanızdan nereden canı isterse oradan süpürmeye başlıyor. Bu noktaya gelip duruyor. Hepsi bu. Sizinle bugün Wi-Fi olmadan robot süpürgenin çalışmasının nasıl olduğunu paylaşacağım. Öncelikle anlatayım. Sonra diğer odada ilk baştan itibaren göstereceğim size zaten. Robotu getiriyorsunuz. Ha, şu anda bitti bakın. Bitişini görün. Evet. Bunu özellikle görmenizi istedim. Çünkü ne yapıyor biliyor musunuz? Tam robotu bıraktığınız yere geliyor ve kendini kapatıyor. Yani Wi-Fi olmadan robotu alıyorsunuz elinize, getirip örneğin bu noktaya koyuyorsunuz. Yahut diyelim şu noktaya koyuyorsunuz. Robot burada süpürme işlemini yapıyor. Bütün odayı süpürüyor. Ondan sonra burada başladıysa burada kendini durduruyor. Burada başladıysa da burada kendini durduruyor. Yani hangi noktaya koyduysanız geliyor orada kendini durduruyor. Şimdi size başlama anını göstereceğim. Şöyle söyleyebilirsiniz. Niçin Wi-Fi'siz çalıştırdınız Emine Hanım? Çünkü benim Wi-Fi'm var. Sebep bu eşik. Wi-Fi olsa da burada kapı olması sebebiyle, kapıma bakın. Eşik sebebiyle makina burayı aşamıyor. Ben de burayı yok edemiyorum. Çünkü kapının eşiği. Mecburen bu kısımda Wi-Fi olduğu halde parmağımla çalıştırarak makineyi Wi-Fi'siz çalıştırıyorum. Ama buranın da haritası var. Yani üst kat gibi haritası var. Yani makineyi oradan yerinden e, alıp getirip buraya bıraksam istediğim e, zaman Wi-Fi ile de çalıştırabilirim ben. Çünkü buranın da haritası var. Ama ne gerek var? Zaten ben makineyi bu eşiği aşıp buraya getirip koyuyorsam sadece de burayı süpürecekse e, düğmesine basıyorum. Başladığı yerde bitiriyor. Zaten her yeri e, süpürüyor. Bu şekilde de Süpürme işlemini tamamlamış oluyor. İstesem Wi-Fi ile de çalıştırabilirim. Wi-Fi ile çalıştırmanın şöyle bir avantajı olabilir. Haritası var ya buranın da. Yani eğer düğmeye basarak çalıştırırsanız bu odanın her tarafını her tarafını süpürüp gidiyor. Ondan sonra başladığı yere kendini bırakıyor makine. Ama haritası varsa buranın zone ile mesela sadece buraya bir şeyler dökmüşseniz sadece burayı ne yapabiliyor? Süpürebiliyor. Yahut da sadece halının üzerini süpür diye işaretlerseniz, eğer Wi-Fi'niz varsa Wi-Fi'niz varsa sadece halının üzerini süpürebiliyor. Şimdi ben öbür odada makinenin nasıl çalıştığını, başlamayı nasıl yaptığımı göstereceğim. Diyelim ki bizim Wi-Fi'miz yok ve diyelim ki burada da eşik var. Aslında bende eşik yok. Benim evimde bu odayı haritayla süpürebilir. Ama şimdi size göstermek için bu şekilde başlatacağım. Yani Wi-Fi yokmuş gibi başlatacağım. Öncelikle diğer odayı süpürdükten sonra makineyi temizledim. Göstereyim size. Burayı çıkardım. İçini boşalttım. Fırçaladım. Nasıl fırçalandığını... Aa, fırça yok. Bir dakika getirip hemen koyalım. Evet, fırçamızı da getirdik. Fırçayla temizledim. Haznesini yerine taktım. Kapatıyoruz. Bakın Wi-Fi olduğunu göstereyim ama ben Wi-Fi'siz çalıştıracağım yine. Ee, bu sefer siz öğrenin diye yapacağım. Bunun içerisine su koydum. Çünkü e, sulu şuralardaki tozları aynı bezle silmişsiniz gibi tertemiz yapıyor. Ve ben şöyle zannediyordum ilk önceleri. Buranın tozunu getirip buraya yapıştırırken halıda leke olur mu acaba düşünüyor, diye düşünüyordum. Kesinlikle halıda leke falan olmuyor. Belki de sık sık süpürdüğümüz içindir. E, yahut buralar temiz olduğu içindir. Yani buraya örnek veriyorum, çikolata kırıntısı e, döküp ondan sonra ıslak süpürmeye kalkarsanız, hatta kuru bile yapsanız ne yapar? Buradaki kiri getirir buraya sıvar makina. Yani diğerleri de öyle yapıyor zaten. Siz de süpürseniz aynı şeyleri yapacaksınız. Elinizle bile bezi şöyle yapıp şu tarafa sıvarsanız ne olur? Burası kirli olur. Ama bizim evimiz zaten öyle olmadığı için, zaten temiz insanlar olduğumuz için ıslak da yapsak, yani buranın ıslahını buraya sürse de halılarda leke vesaire olmuyor. İşte bakın şimdi şu iplikleri vesaireleri, küpürleri süpürttüreceğiz. Nasıl süpürttüreceğiz? Wi-Fi'siz. Ne dedim? Bu sefer ıslak yapacağız dedim. Bunun içine suyu koyduk. Nereden koyuyorduk? Zaten diğer videolarda var. Şurayı açıyorsunuz. Çok basit. Çeşmeye tutuyorsunuz. Buradan koyuyorsunuz. Şunu sadece bu şekilde ileriye doğru itiyorsunuz. Evet, yerleşti. Bakın bu da paspası. Diğer tarafı da ben ıslak yapmıştım. Onun için bunu yıkadım elimle. Bir kere elimle manuel yıkanmış olsun dedim. Bunu da buraya itiyorsunuz. Hepsi bu.
Paspasını da yerleştirdik. Şimdi diyelim ki bizim Wi-Fi'miz yok. Makine nasıl çalışacak? Bu en çok kimin işine yarar biliyor musunuz? Mesela anneniz gelmiş seksen yaşına. Bundan sonra e, ne akıllı telefon kullanmak istiyor, ne haritayla uğraşmak istiyor. Ama siz de onun işleri kolaylaşsın diye böyle bir makine aldınız, ona hediye ettiniz. Anneniz nasıl kullanacak? İşte anneniz şunu yapacak, bakın. Makineyi buraya koyacak, temiz makineyi buraya koyacak ve sadece buraya dokunacak. Bu kadar. Ondan sonra bu makine odayı şöyle bir şuradaki sensörleriyle gözden geçirecek. Hemen şu altla, altta dört tane sensör var. bir, iki, üç, dört tane. Bakayım gösterilebiliyor mu bakayım. Görünmüyor galiba. Tersken gösterebiliriz. Size ters çevirip sensörleri gösteririm demiştim. Bakın sensörün birisi burada. bir, iki, üç ve dört. dört adet sensör var makinede. Bu makine şöyle bir bakacak. Bakın kendi etrafında bir tur attı. Diyecek ki ha, odanın şekli böyleymiş. Öyleyse ben şuradan süpürmeye başlayayım diyecek. Gözüne kestirdiği yerden makina odayı süpürmeye başlayacak. Süpürürken ki mantığı şöyle. Her zaman ilk önce kenarları süpürüyor. Bakın. Bütün kenarları süpürüyor. Yani diyelim ki kare şöyle böyle kare şeklinde bütün her tarafı dolanıyor. Arkasından da kare yaptı ya, şu şekilde süpürüyor. İleri geri, ileri gelir, ileri geri. Mantığı bu. Her süpürdüğü odada kendi kendine bir harita çiziyor ama sizin zaten ne Wi-Fi'niz var, ne telefonunuz var, ne haritanız var ya. Onun çizdiği harita bir dahaki sefere başka odaya koyduğunuzda kendiliğinden siliniyor. Ve her düğmeye bastığınızda yeniden makine kendi içerisinde harita çiziyor. Ama burası önemli değil. Çünkü siz ne haritayı göreceksiniz, ne telefonunuz var vesaire vesaire. Burada sizin için önemli olan şey e, makinenin sadece düğmeye basarak çalıştığını görmeniz. Sadece düğmeye basıyor, makine bütün odayı süpürüyor ve başlattığınız yerde makina durup sizin geri gelip almanızı bekliyor. Neden geri gelip almanızı bekliyor? Neden şarja gitmiyor? Çünkü evinizde Wi-Fi yok. Wi-Fi olsaydı ne yapardı? İşini bitirdikten sonra eğer böyle eşikte yoksa, eşiğinizde yoksa tıngır mıngır Gider şarja yerleşirdi. Ama sizin Wi-Fi'niz yok. O yüzden düğmeyle çalıştırıyorsunuz. O sebeple makinanız bütün odayı bitirip başlattığınız noktada duruyor. Yani biz nereye bak koymuştuk? Şuraya koymuştuk. Şu noktada durup bizi bekleyecek. Robot süpürgemiz, benimkinin adı Nadire, süpürdü ve başlattığım noktada kendisini durdurdu. Şimdi bunu alıp götürüyoruz. Wi-Fi'miz olmadığı için ne yaptık? Aldık elimize robot süpürgemizi. Getiriyoruz, getiriyoruz, getiriyoruz. Ve şarj ünitemiz burada ya. Duydunuz mu? Şarj dedi. Şarj ünitesine elinizde manuel olarak bırakıyorsunuz. O da kendini şarj etmeye başlıyor. Wi-Fi'siz çalıştırmada işte bu kadar. Alın, güle güle kullanın. Bu arada makineyi güzelce yerleştirmişseniz ve şarj oluyorsa bakın böyle yanacak, sönecek. Bunun manası şu anda şarj oluyorum manasına gelmekte. Bakın şarj ünitesine yerleştiremediğinizi düşünün. Gördünüz mü? Şu anda şarj olmuyor. Yani ikisi birden yanıyorsa şarj olmuyor. Tekrar koyalım yerine. Olmadı. Heh. Şimdi yerleşti ve şarj oluyor. Bunu da bilmeniz lazım. Çünkü elinizle getirip götürdüğünüzde bazen şarj ünitesine yerleştirdik zannediyorsunuz ama yerleştiremiyorsunuz. Başka sefer çalıştırmaya götürdüğünüzde makinenizin de şarjı yoksa çalışmayabilir ve aa bozuldu dersiniz. Halbuki bozulmamıştır. Bu şekilde şarj oluyor makine kısacası. Makine şunu da yapabiliyor. Diyelim ki tam buraya götürüp koymayı canınız istemiyor. İşte sizin süpürdüğünüz yer burasıydı ya. Hemen eşiği atlatırsınız. Şuraya bırakırsınız. Sonra da yani arkada da olsa olurdu. Bu ev işaretine basarsınız. Ev işareti yanıp sönmeye başlar. O zaman makina kendi kendisine benim şarja gitmemi istiyorlar. O halde ben gidip şarjıma yerleşeyim der ve etrafa bakar, şarjı bulur, görür. Ama çok uzakta olursa yapamayacağını düşünüyorum. Çünkü haritası ve wifi'si yok ya hani. Yakın mesafelerde, yani şu kadarcık mesafelerde şarja kendisi de yerleşiyor. Ne demiştik? Şarja yerleşmişse ışık yanıp sönecek demiştik. Şu anda şarja yerleşti bizim makinemiz. Wi-Fi'siz çalıştırmada işte bu kadar. Alın, güle güle kullanın.